New York, tarihinin en dikkat çekici belediye başkanlığı seçimlerinden birini geride bıraktı. Henüz birkaç yıl öncesine kadar siyasette adı pek duyulmamış olan otuz dört yaşındaki Zohran Mamdani, resmi olmayan sonuçlara göre kentin yeni belediye başkanı seçildi. Demokrat Parti adayı Mamdani, seçimde eski New York valisi Andrew Cuomo ve Cumhuriyetçi aday Curtis Sliwa'yı geride bırakarak önemli bir zafere imza attı. Mamdani yaklaşık yüzde elli oy oranıyla seçimi kazanırken, Cuomo yüzde kırk bir, Sliwa ise yüzde yedi virgül ikide kaldı. Bu sonuçla birlikte Mamdani, New York'un ilk Müslüman ve Afrika doğumlu belediye başkanı oldu. Aynı zamanda bin sekiz yüz doksan ikiden bu yana kentin gördüğü en genç belediye başkanı unvanını da aldı. Zafer konuşmasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'a doğrudan seslenen Mamdani, "Donald Trump, izlediğini biliyorum. Sana dört kelimem var. Turn the volume up, sesi aç," ifadelerini kullandı. Konuşmasında birleştirici bir mesaj veren Mamdani, "Bu şehir göçmenler tarafından kuruldu. Göçmenler tarafından büyütüldü ve bu geceden itibaren bir göçmen tarafından yönetilecek" dedi. Mamdani, seçim sürecinde yaptığı açıklamalarda, siyasetin sokaktaki insanın diliyle yapılması gerektiğini vurgulamıştı. "İnsanlar barınma mücadelesi verirken demokrasi üzerine uzun tartışmalar yapmak anlamsız olur," diyerek geleneksel demokrat söylemlere de eleştirel yaklaşmıştı. Mamdani, bir Ocak itibarıyla göreve başlayacak ve yeni dönemde New York'un sosyal politikalarına yön verecek isim olacak.